R'nin tamlığı. Yani her Cauchy dizisi yakınsar. Neydi R? Cauchy dizilerini alıyoruz. Kesirli sayı Cauchy dizilerini alıyoruz. Sıfıra yakınsayanları alıyoruz. I dedik buna, sıfıra yakınsayan alıyoruz. Sonra burada bir x varsa bir dizi bu, Cauchy dizisi. Bu x artı i var. X'e sıfıra yakınsayan dizileri ekliyorsun. Bunlar da Cauchy tabii ki bunun içinde. Ve bunların kümesi, bu alt kümelerin kümesine ve reel sayılar diyoruz. Bunu böyle yazıyoruz. Bu reel sayılar. Burası x'in sınıfı istersen. Her reel sayı bir Cauchy dizisinin sınıfı bu. X'in sınıfı deniyor buna. Bunun içinde bir de kesin sayılar var. Q var. Nasıl Q var? Daha doğrusu Q değil de sabit diziler. Q dışarıda bir yerde tabii ki. Burada buna EQ diyelim isterseniz. Buradan bir Q aldığın zaman bunu sabit Q dizisine götürüyorsun. Burada sabit sıfır dizisi var tabii ki. O sıfıra tekabül eden. Buradaki toplama ve çarpma, buradaki toplama ve çarpmaya tekabül ediyor. Aynen birebir. Ve aşağıda da tekabül ediyor. Aşağıda nasıl topluyoruz çünkü? X'in sınıfıyla Y'nin sınıfını X artı Y'nin sınıfı olarak topluyoruz. Ve nasıl çarpıyoruz? Yani gayet basit yani. Böyle çarpıyoruz. Peki. Bunun bir cisim olduğunu gösterdik, değil mi? Cisim olduğunu, sıralı bir cisim olduğunu gösterdik. Ve şimdi her Cauchy dizisinin yakınsak olduğunu göstereceğiz. Tabii Cauchy dizisi demek ne demektir? Bir mesafeden bahsediyorsun. Buradan iki tane eleman alacağız. Alfa ve beta. Bu arasındaki mesafeyi gösterir, değil mi? Mesafe yani aslında bu alfa eksi beta'nın mutlak değeri olacak. Yani maksimum alfa eksi beta ile beta eksi alfanın maksimumuna bakacağız, değil mi? Mesafe dediğimiz o.
Bir Cauchy dizisi alacağım buradan. Onun yakınsak olduğunu göstereceğim. Nasıl yaparız diye bu soruyu size sormuştum geçen hafta. Alalım bir tane. Alfa diyelim bunlara hadi. Alfa diyelim. Alfa 0, alfa 1, alfa 2, alfa n bir Cauchy dizisi. Cauchy. Şu. Nasıl yazalım? R'de. Bunun bir limitini bulacağım. Alfa n'ler belli bir reel sayıya çok yakın olacaklar. Tabii ki bu da bir Cauchy dizisi tarafından gösterilecek. Bu da bir Cauchy dizisinin limiti olacak. Yani sınıf olacak pardon. Şimdi bu bir sınıf. Onu yazalım. A00, A01, A02, yani A0N. Böyle yazalım bunu. Sonra burada A10, A11, A12 falan da yazalım. A1N. Yani böyle evet. M diyelim. Buna N, buna M diyelim. Bu Cauchy dizisi reellerde. Bu Cauchy dizisi kesin sayılarda. Burada bir Cauchy dizisi bulacağım. A0, A1, A2, A, N. Bunu arıyorum. Bu Cauchy dizisi arıyorum. Ne akla gelmişti? Gayet doğal bir fikir. Diagonal alalım denmişti ama diagonal olmaz. Olmayacağını biliyoruz. Çünkü diagonal değiştir. Cauchy dizilerinin doğası değişmiyor. Aynı sınıfta buluyorsun. Ve herhangi bir şey elde edebilirsin burada. Olmayacak. Ne başka fikir neydi? Buna neydi başka fikir?
Her bu şekilde söylemiştin abi.
Efendim?
Her bu şekilde söylemiştin. Önce yatayda dizilere bakar, sonra dikeyde. Yani pardon, önce dikeyde sonra yatayda dizilere bakar. Böyle.
Şöyle yapalım. Reel sayılar burada. Bunlar sıralı. İyi, tam sıralı. Burada da bir alfa 0 var burada. Alfa 0 var. Alfa 1 var, alfa 2 var. Bir zaman sonra biliyorum ki onlar birbirine çok yakın oluyorlar. Değil mi?
O bulacağım alfa, bu da bir Cauchy dizisi olacak. Kesin sayılardan olacak. Şimdi burada bir de kesin sayıların imgesi var. Değil mi? Q'nun bir imgesi var. Q'yu yukarı yazayım isterseniz. Q burada. Bu nasıl Q'nun, burada bir tane Q alıyorsun. Bunun şeysi ne? Sabit Q dizisine bakıyorsun ve onun sınıfını alıyorsun, değil mi? Doğru mu? Biliyoruz ki kesili sayılar reel sayılarda yoğun. Değil mi? Bunlar kesin sayı dediğim sabit diziler. Aynı kesin sayıdan oluşan sabit diziler. Bu alfa sıfıra yakın bir Q0 sabit dizisi bulabilir miyim? İstediğim kadar. Yani eğer kesin sayılar yoğunsa bulabilirim, değil mi? Bunun yerine A0, 0, A0'ın yerine Q0 ne koyalım? Q0, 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 Q0 dizisini alalım. Ve buna bir uzaklığında olsun en fazla. Sonra burada Q1, sabit Q1 dizisini alalım. Ona uzaklığı 1 bölü 2'den küçük olsun. Sonra 1 bölü 3'ten, 1 bölü 4'ten. Tamam. Öyle bir Qn eksi sayı Q bulalım ki alfa n ile IQN arasındaki mesafe 1 bölü n'den küçük olsun derken ne demek istiyorum? Ne demek? 1 bölü n yok ki burada. Ne demek istiyorum 1 bölü n? 1 bölü n dizisinden. 1 bölü n dizisinin sınıfından küçüktür. I 1 bölü n, doğru mu? Şimdi bu anlamlı değil mi? Buraya 1 bölü n yazarsam anlamlı olmaz. Çünkü 1 bölü n bu dünyada, oysa ben reellerde çalışıyorum. İleride tabii ki Q'yu R'nin içine gömeceğiz. O zaman ileride anlamlı olacak. Ama şimdilik inşa aşamasında başka anlamlı değil. Hatta küçük eşit de olsa olur. Değil mi? Olsun. Alfa n bir Cauchy dizisi. Qn de bir Cauchy dizisi olacak. Yani IQN'ler de bir Cauchy dizisi olacak. QN'ler de bir Cauchy dizisi olacak. O zaman alfayı QN'lerin dizisinin sınıf olarak alalım. Değil mi? Peki. Ve sonra plan ne? Sonra alfa eşittir bu QN dizisinin sınıfı olsun.
Ve sonra gerekeni kanıtlayacağız, değil mi? Anlaşıldı mı plan şimdi? Gerisini yapabilir misiniz? Dikkatli olun burada, yani burada ilk akla gelen bir bölü n koymaktır, değil mi? Bir bölü n koyarsan anlamsız olur. Çünkü buradaki bu sayı reellerde bir sayı. Bir bölü n ise kesirli bir sayı. Onu aşağı indireceksin önce. Değil mi? Yani demek aslında daha önce, bundan önce şunu kanıtlamak lazım. Q, R'de yoğun. Ne kadar yoğun? Ne demek yoğun? Her reel sayının istediği kadar yakınında bir kesin sayı bulabilirsin anlamında söylüyoruz, değil mi bunu? Yani sıfırdan büyük her alfa için. Onu kesin sayılar için yapmak yeterli. Biz burada zaten kesin sayılar için yapıyoruz, değil mi? Değil mi? Şimdi demek ki problem ne? Bir kesin sayı alalım. Küçük olduğunu göstermek için o kesin sayıya da epsilon diyeceğim. Epsilon Q sıfırdan büyük olsun. Bir de alfada bir reel olsun. <coughs> Kesin sayıların reellerde yoğun olduğunu göstereceğim. Demek ki öyle bir Q bulacağım ki sabit Q dizisinin sınıfı alfaya epsilondan daha yakın olacak. Öyle bir Q bulalım ki bul ki alfa eksi EQ sabit Q dizisinin sınıfı. Bunun mesafesi, burasının mesafe küçüktür. Epsilon derken tabii ki I epsilon diyeceğim. Eğer bunu yaparsak o zaman epsilon yine bir bölü n al. Bunu yapmış olacağız. Sonra ayrıntılar kalacak şey yapmaya. Doğru mu? Evet. Fikir parlak mı?
Aslında yani parlak fikir ama yani bir zaman sonra alışıyorsun bu tür fikirlere. Öyle atla deve değil. Şimdi değil. Belki yani Cantor zamanında atla deveydi. Değil mi? Yani nasıl gelir insan aklına böyle bir fikir? Bir alfa n dizisi var. Cauchy dizisi var. Bunun bir alfa yakısını göstermek istiyorum. Yani bir kesin sayı dizisi bulacağım. Bunlar diagonali alalım dedi birisi. Olmadı diagonal. Ama yeterince ileride bir şey alırsak eğer o olabilir. Değil mi? Yeterince ileride, yani diagonal olmuyor. Diagonalin üstüne alsam da olmaz. Ama yeterince uzakta elemanlar seçersen eğer olması lazım değil mi? Yani burada A0 seç, bunu A00 seçmeyeceksin. Daha ileriden bir şey seçeceksin. Burada bunu diagonal seçmeyeceksin. Daha daha ileriden bir şey seçeceksin. Çünkü isterseniz biraz daha şey yapalım. Q'yu da R'lerde görelim bir an için. Sanki Q'yu R'lerin içine sokmuşuz gibi bakalım, olur mu? Yani EQ olarak görelim onu. Şimdi alfa 0 var burada. Alfa 1 var burada. Alfa 2 var. Alfa 3 var. Bunlar giderek birbirine yaklaşıyorlar. Bu alfa 0 aslında alfa 0 bu bir dizi değil mi? Bu bir kesin sayı dizisi. Değil mi? Alfa 0 bir kesin sayı dizisi gibi değil mi? Onun sınıfı. Alfa 1 de öyle. Alfa 2 de öyle. Değil mi? Neydi fikir? Orijinal fikir neydi? Yanlış olan ama değerli bir yanlış olan orijinal fikir neydi? Buradan bir eleman seç. A00 seçelim demiştik. Buradan bir eleman seç. Buradan bir eleman seç. İstediğin oluyor. Çünkü bunlar bir yere yaklaşıyorlar ya, bir yere doğru çok yaklaşıyorlar. Her birinden bir eleman seç burada böyle. Ama o eleman alfa neye yeterince yakın olsun. 1 bölü neye yakın olsun. Anlaşılıyor mu? Yani mesela buradaki bu kök 2, bu kök 2 kök 2 mesela, bu kök 2 kök 2 kök 2 mesela. Buradan yeterince yakın bir kesin sayı seç. Burada bunun yakında yeterince yakın bir kesin sayı seç. Öyle yap. Anlaşılıyor mu? Demek ki doğal bir fikir değil mi? Yani şey değil, sihirbazlık değil. Bazı fikirler vardır matematikte. Ya nereden aklına geldi dersin yani 1000 yıl düşünmek lazım. Olur, çok yoğunlaşırsan eğer, 2 ay, 3 ay yoğunlaşırsan eğer hiç kimsenin aklına gelmeyecek fikirler gelebilir bazen.
Oluyor işte. Ama yoğunlaşmak gerekiyor. Yoğunlaştıktan sonra bulamayabilirsin de tabii. Ama bulma şansı yakalamak istiyorsan aylar boyunca yoğunlaşacaksın. Bu öyle değil. Bu gayet doğal fikir. Değil mi? Evet. Hadi bakalım. Şimdi bu ders boyunca bunu yapıyorsunuz. Sadece bunu değil, hepsini kanıtlayacaksınız. Ama belli ki önce problemi çözmek lazım. Değil mi? Yok. Bunlar Cauchy dizileri. Alfa i'ler birbirine çok yakın oluyor bir zaman sonra. Q'ler de alfa i'lere yakın. Demek ki Q'ler de Cauchy dizisi olacak. Demek ki Q dizisi burada olacak. Onun imgesi de alfa i'lerin limiti olacak. Evet. Var mı soru? İyi. Keselim, kapatalım şimdi.